Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Dream League 2019 oynuyorum. Size ilk 11'imi göstereceğim. Balotelli, Wilfred Zaha, Hakan Çalhanoğlu, Sanchez, Pepe, Skriniar, Muslera, Torreira, Cengiz ve Aboubakar ve Quaresma. Burada ben Beşiktaşlı olduğum için Beşiktaş yaptım ve Süper Lig'e gelmiş futbolcuları yaptım. Bir de Hakan'ı sevdiğim için o yüzden almıştım. Ve ilk maçımıza başlayalım. İlk de değil yani 9. maç. Başladı maç.
Off we go then. Let's hope for some goals then today.
Bakıyorum.
Oh, determined challenge there.
Balotelli aldı. Balotelli topu kaybetti Aboubakar. Zaha. Zaha mükemmel verdi.
This is Balotelli.
Haydi haydi Balotelli vurdu kaleci.
Balotelli fires one in. Oh, this could be costly.
Zaha aldı. Quaresma vuramadı.
Good defending. Oh, well timed.
Cengiz.
Great footwork there.
Cengiz.
Aboubakar. Oh, it's tight, but a good call by the ref.
Aboubakar. Ah.
And I'm not so sure about that one.
Ne şut gelmişti.
Let's see how close it was. Striker's ball.
Şimdi Pepe geldi. Pepe yapamadı. Cengiz, Cengiz, Cengiz aldı.
Sends it forward.
Cengiz güzel bir pas.
Aboubakar.
Aboubakar. Aboubakar'dan Balotelli. Haydi Balotelli.
And he's looking. What a chance.
Balotelli.
Balotelli fires one in. Quality goal.
Balotelli attı golü. Mario Balotelli.
It's here for some applause from the opponent's fans. It's a world-class finish.
Güzel bir goldü arkadaşlar. Tekrarını izliyoruz. Balotelli burada aldı topu. Ve böyle aşırtarak gol.
And the players have finished celebrating and we're back underway.
Geldim şimdi. Aboubakar. Aboubakar son anda aldı.
Aboubakar. He got a good hand behind that.
Aboubakar vurdu kaleci. Kaleci. Kaleye deneyelim mi arkadaşlar?
They're waiting in the box, hoping for a good delivery.
Hadi bir kaleye deneyelim. Kaleye geldi.
And that's a goal kick.
Az farkla. Az farkla dışarı.
Cleared forward by the goalkeeper.
Top geldi. Balotelli. Bu arada arkadaşlar Dream League'yi indirmek istiyorsanız
And he stayed onside. Just the goalkeeper to beat now. Here's the shot.
bir videomda söyleyeceğim nasıl indireceğinizi.
Good save. The referee has indicated a goal kick.
<clears throat>
They're appealing, but he's onside.
Hatta indirmesi sadece bu uygulamayı indirip yükleyebiliyorsunuz.
He loves what an opportunity. There it is. Goal.
Öyle Happy Mod falan değil arkadaşlar, merak etmeyin.
Fantastic work from the goal scorer and his team.
Bu arada Aboubakar'la mükemmel bir gol attık.
A much-deserved goal.
Mükemmel de demeyelim. Sıradan. Ve maç ikinci kez başladı.
It's 2-0.
Mario Balotelli.
Great skill from this player.
Balotelli alamadı.
And he's won it back for his team.
Bilerekten serbest vuruş yapıyor.
Aboubakar. Great take.
Aboubakar.
Aboubakar, Aboubakar, Aboubakar.
Oh, that was nice.
Bu arada bu oyunda böyle durduğunuzda serbest vuruş. Bakın. Rakip geliyor ve serbest vuruş vermedi.
That's a dangerous area to lose the ball.
Bakın böyle duruyorsunuz ya, rakip geliyor size faul yapıyor ama bana faulü vermiyor.
The defender could be in trouble here.
Neden acaba? Adam gibi yapsanız abi faul ya. Hadi. Hadi ya. Quaresma olmadı.
So free kick then.
Arkadaşlar ben bir free kick yapıp geliyorum.
Looks like the referee's going to have words here, but he's going to keep his cards in his pocket.
Ondan sonra sizinle tekrar burada olacağım. Evet arkadaşlar. Free kick'i yapmayı başardım ama maalesef Balotelli.
This looks like he's injured here. And he sees red.
O kırmızı kart yedi.
His manager won't be pleased with him.
Rakibim kırmızı kart yedi. Şimdi Quaresma ile mi Balotelli mi? Quaresma vursun ya. Vallahi. Dur bir saniye. Quaresma geldi.
Oh, the keeper's blocked that one.
Quaresma vurdu kaleci. Az farkla. Hakan Çalhanoğlu ortaya açtı.
And that's into the box. Oh, great save.
Kale.
Now, can they make something of this?
Kaleye gitti. Gördünüz mü? Mükemmel gitti ya. Ya Hakan yapacağın işi mi ya? Bu oyunda en güzel kornerden atan Casemiro bu arada.
Oh, and dispossessed there.
İnanılmaz güzel açıyor ya. O adamın bir orta açısı var ya.
Free kick then. Surely the cards are coming out here.
Ana serbest vuruş kazandılar.
Actually, it looks like a telling off, but he'll have to be careful.
Aman Tufan, aman salak ya.
Easy decision here. It's a goal kick.
Muslera güzel gönderdi.
Forward from the keeper.
Hoci Kure, Quaresma, Torreira. Torreira şimdi Cengiz'e.
That's good link-up play. They want to add to their lead here.
Cengiz gidiyor, Cengiz gidiyor, Cengiz gidiyor, Cengiz gidiyor, Cengiz.
And it's opened up here. Simply no messing about there. Clean finish.
Boş alanda mükemmel sürdü topu Cengiz. Arkadaşlar istiyorsanız Real Madrid'in kadrosunu da kurabilirim ama 2019.
So we're off again here. And with the defender now. What a well-timed tackle.
Unutmayın 2019.
And he's one-on-one with the keeper, Aboubakar. And this is a world-class finish.
Aboubakar.
Let's see what difference the change makes.
4-0 oldu durum. 4-0. Balotelli olmadı.
Oh, well timed.
Lucas Torreira.
This is Balotelli. It's with not a good tackle at all.
Kötü oldu.
Time for a fresh pair of legs here then.
Haydi Zaha aldı. Haydi Zaha.
Tackled by Pepe.
Pepe. Pepe güzel oldu.
Passed inside.
Balotelli. Balotelli geliyor. Haydi Zaha. Zaha. Zaha.
He's so skillful on the ball.
Zaha. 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 Zaha durdurdu, açtı.
Looking for the striker. Aboubakar will be disappointed with that effort.
Oy, röveşata dışarı.
The manager's making a change here.
Röveşata diyorum valla. Mükemmel ama ya.
Cleared forward by the goalkeeper.
Aboubakar. Haydi.
Chance now to turn defence into attack.
Olmadı be. Yetişir miyiz?
That one has gone out of play.
Yok.
Well, time for some fresh legs, maybe.
Sanchez.
The players warming up.
Sanchez şimdi topu Pepe'ye verdi de Pepe'nin burada ne işi var ya?
Sanchez. Moving down the flanks here.
Sanchez.
Can anyone get onto the end?
Sanchez'in ortası Abu Bakar.
Aboubakar! And it was close to missing, but the woodwork was on his side.
Mükemmel bir kafa golü. Vincent Aboubakar.
And here's the build-up to that great goal. And we're back underway here.
Arkadaşlar mükemmel bir oyun ya. İnanılmaz. Çok seviyorum bu oyunu.
Edwards. Oh, not a great challenge.
İnsan oynayınca seviyor bu arada. Çok iyi.
They're winning. They need to defend well here. He dribbles the ball forward.
Evet. Pepe olmadı. Haydi Hakan'ım haydi. Torreira'ymış. Torreira çok güzel bıraktı.
Aboubakar.
Aboubakar diyecektim. Balotelli'ye gelmedi.
Goalkeeper's ball well taken.
Bu arada oyunu hileli yükledim. Yani zaten bu oyunlar hileli oluyor.
Cleared forward by the goalkeeper.
Haydi Zaha alırsın.
Some safe passing from this team.
Zaha alamadı be.
And the referee blows for full time. Big win for this team.
Aboubakar maçın adamı sayıldı. Bakalım oyuncularımız yorulmuş mu? Söksün. Böyle yükseltelim, iyileştirelim. Tamam, başka şey yok. Bu arada arkadaşlar yorumlarda yazarsınız. İsterseniz buradaki penaltı, serbest vuruş, korner falan kimin kullanmasını istiyorsanız yazabilirsiniz. Evet, şimdi bakayım karşı tarafta <laughs> McDonald's yazıyor. Evet. Evet, bizim stadımızda Quaresma, Balotelli çok hızlı oynuyoruz ya.
So we're off. Which way will this game go?
Çok hızlı geldi.
Moving down the flanks here.
Balotelli, Zaha, Zaha, Zaha. Zaha ortaya açar.
Played into the box.
Aboubakar.
Oh, it's tight, but a good call by the referee's assistant.
Balotelli diyecektim. Offside.
And I'm not so sure about that one. Let's see how close it was.
Çok uzağa gönderdi. Kaleci Pepe. Pepe mükemmel dokundu.
Aboubakar.
Şimdi Aboubakar dedi.
He's unstoppable with the ball.
Aboubakar'ın önü boş ama yani gol atmak istemedim. Cengiz, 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 Cengiz orta.
Balotelli fires one in.
Balotelli. Oh be.
That chance is gone. He should be hitting the target.
Oğlum ben rövaşata çekiyorum çekmesine de gol olmuyor ya. Çok zor.
Cleared forward by the goalkeeper.
Quaresma olmadı be.
The defender then back on the ball.
Evet. Haydi. Haydi oğlum, haydi oğlum.
Moving down the flanks here. Passed well.
Haydi oğlum. Mükemmel geldi top. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum.
Good ball.
Koş oğlum, koş oğlum.
This player is taking on the opposition.
Zaha, Zaha. İçeriye açamadı. Önünde adam vardı.
Looking for the striker. Aboubakar. Now that really was a great
Mükemmel bir röveşata.
Let's see that again.
Mükemmel bir gol. Aboubakar. İnanılmaz. Şu röveşataya bakın. Volle mi röveşata mı bilmiyorum ama mükemmel, tam 90'a. Of. Aboubakar.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
Mükemmel bir gol.
We're back underway.
Şimdi Balotelli olmadı.
Oh, determined challenge there.
Balotelli olmadı yine.
Here's Quaresma. They have the ball again.
Quaresma verdi.
Aboubakar. Oh, the keeper's blocked that one.
Aboubakar. Korner.
Now he's weighing up his options.
Cengiz, Skriniar. Ortaları güzeldir Skriniar'ın.
Whipped in with pace. Quality defending there.
Volle vuracaktı, olmayacaktı. Volle vurup gol atacaktı.
Oh, he did really well there.
Quaresma bir Trivela olur mu? Trivela, Trivela, Trivela.
This is Quaresma. Hits the upright. Oh, a chance now to turn defence into a...
Direkten, direkten. Pozisyona bakın arkadaşlar. Pozisyona bakın. Direkten 90'a.
That one has gone out of play.
İnanılmaz ya. Nasıl? Cengiz, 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 Cengiz çok iyi.
He's so skillful on the ball.
Cengiz, Cengiz, Cengiz orta.
This is Quaresma. He should have been on target.
Olmadı. Quaresma aslında voley vurmak istemiştim ama
Forward from the keeper.
şimdi Quaresma mükemmel bıraktı.
Defenders are looking to the assistant, but the flag stays.
Balotelli gidiyor.
Balotelli fires one in.
Balotelli.
Oh, amazing stuff. Great goal. He finally found the back of the net. The hint of good luck off the woodwork.
Mükemmel goller atıyorum arkadaşlar.
The player won't mind, though, as he grabs a goal for his team.
İnanılmaz goller.
And here's a build-up to that great goal.
Balotelli. Puf. Tam direğe çarpıp girdi.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Balotelli. Bu arada burada en sevdiğim oyuncu sizinle söylerseniz mutlu olurum.
Aboubakar.
Hatta istiyorsanız bazı oyuncuları çıkartın, istediğiniz oyuncular koyun derken Hakan direğe takıldı.
Off his head. Goodness me, that was close. Good defending.
Hakan direğe takıldı.
Out of the danger zone there.
Olamaz.
Tackled by Pepe.
Pepe, Pepe verdi Balotelli.
This is Balotelli.
Balotelli, Balotelli.
Is this the moment? Just needed a bit more composure to get that shot on target.
Olmadı be.
Fourth official has indicated 1 minute of stoppage time.
İlk yarıya bir dakika sonra gireceğiz.
Cleared forward by the goal. It's half-time and a chance for the managers to have their say.
Herhalde bir dakika biraz geç gösterildi ve girdik.
They're ahead, but all that can change.
İkinci yarıya başlıyoruz.
They'll have to work hard to keep their lead.
Bu arada bu dakikalar çok hızlı geçiyor derken Aboubakar bir atak yapıyor.
He slipped for the ball, but missed. Just the keeper to beat.
Aboubakar, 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 Aboubakar.
Aboubakar. Oh, he scored. He made it look so easy. Great goal there. He'll be hoping to add more to his tally now.
İnanılmaz. Bir de para var bu oyunda.
And we're back underway here.
İnanılmaz. Aboubakar. Cengiz, Cengiz, Cengiz.
Passed well. Optimistic effort. It was a long way out, but it made little difference.
Kafasına Be.
Here's a replay of that great goal.
Cengiz plase mükemmel vurdu. Cengiz plase inanılmaz. Şu plaseye bakın. İnanılmaz bir plase. Püf. Paketa gibi vurmuş valla.
The referee gets the game back underway. It's with the defender now.
Oho güzel geldi. Zaha, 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 Zaha. Zaha, Zaha. Orta kafa gol. Orta kafa gol.
Zaha! Good catch by the goalkeeper.
Olmadı bu. Olmadı. Kaleci güzel kurtardı ama evet, kaleci illaki Davinson Sanchez'i yoracak.
Quality defending there.
Biz de aha kaleciyle gideyim mi lan? Kaleciyle gidiyor. Beşiktaş kalesinde çıkarttı Muslera.
Looks like the goalkeeper fancies himself as an outfield player.
Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Oha vallahi geçti. Muslera çalıma dizdi lan.
This team look eager for more goals.
Oha lan.
It's looking likely they'll get... Oh, determined challenge there.
Ah be. Muslera koş al. Aldı bile. Vallahi helal olsun adama.
Well, the goalkeeper's going for a bit of a run here.
Aha, hadi değişik değişik hareketler yaptım.
Oh, he must score.
Hadi.
His first goal for the club.
Gol. Gol.
What a moment.
Muslera.
Fans are happy to see him get his first goal.
Muslera attı vallahi. Muslera. Messi gibi. Kaleci değil. Bu adam Messi. Püf, ne güzel de vurmuş. Şu golü kaydedelim.
Time for a fresh pair of legs here then. Goals are flying in here, and he'll be chuffed with adding another.
Şimdi alabilir miyiz? Alamadık. Top önümüzdeydi ya, nasıl alamadık?
What a well-timed tackle.
Aboubakar güzel aldı.
Long ball then.
Çok güzel verdi.
This is Balotelli.
Haydi Balotelli.
Balotelli fires one in.
Top dışarıda.
He really should be hitting the target.
Bir uzaktan güzel gol dedim.
They keep time for a fresh pair of legs here then.
Olmadı.
Cleared forward by the goalkeeper.
Zaten çok güzel goller attık bu maç.
Played wide.
Evet, şimdi geldik. Bu arada arkadaşlar yorumlarda belirtirsiniz ne oyunlar oynayayım diye.
Striker's ball. Great footwork there.
Ben de YouTube'a yeni katıldım.
And here's a chance. And that's his third.
Ve gol.
A great hat-trick. This team will be glad to see the back of this player as he gets his hat-trick.
Aboubakar. Daha YouTube'a yeni katıldım arkadaşlar. Ve böyle oyun videoları çekeceğim. Yani hoşunuza gidiyorsa isterseniz başka oyunlar da oynayabilirim.
Nifty bit of footwork.
Ve Aboubakar top dışarıda.
Aboubakar! And the keeper really glad that wasn't on target.
Da istiyorsanız spikerlik yapmak da spikerlik yapmayı da
Not sure he'd have got to that. Launched upfield by the keeper.
spikerlik yapmamı istemiyorsanız yapmayın.
Striker's ball. He dribbles the ball forward. He's found an opening. Simply no messing about there.
Sadece eğlencesine.
Clean finish. Let's take Another look at that.
Spikerlik yapıyorum.
A tactical change here then. It just what the referee blows for full time.
Evet, güzel goller attık. Maç ve ikinci yarıda bitti.
Big win for this team and some great goals. The manager will be pleased.
Finale geldik. Muslera attı golünü. 7-0 nedir be? Aha, Barcelona ile yapacağız. Oha, Messi var orada. Suarez, Dembele, Rakitic, Busquets, Vidal, Roberto. Oha. En önemlisi. Aa, ne olmuş? Ha, Zaha sakatlanmış. Arkadaşlar, bu maç çok zorlu geçecek. İnşallah yeneriz. Aa, Zaha hala şey. Zaha nasıl ya? Ha işte tamam. Ha, bu arada arkadaşlar, eğer nasıl 100 oldu derseniz ben gidip burada buraya basarak onları yükselttim. Yani sınırsız para zaten. İstediğiniz kadar ne alıyorsanız alın. Bu arada burada stadyumunuzu da yapabilirsiniz. Gidip böyle değiştirip değiştirip yaptım ben. Eğer derseniz Beşiktaş falan nasıl yaptın, onu da bir kanalda gösterebilirim. Ama yorumlarda belirtin arkadaşlar.
There's a big cup tie atmosphere for this game.
Bilmek istiyorsanız.
So, the referee gets this match underway.
Ve maç başladı.
Both teams more than capable of winning it.
Çekişmeli geçecek bu maç.
But which way is it going to go? Busquets in possession.
Verratti, Cengiz oraya bıraktı.
Oh, determined challenge there.
Haydi Aboubakar, haydi Aboubakar, haydi Aboubakar.
Oh, he's onside here. Aboubakar. And it's saved by the keeper.
Kaleci.
Balotelli fires one in.
Gol!
Oh, it's a goal.
Balotelli, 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 Balotelli.
And it's hard into the bottom corner. And the crowd are well behind their team now they've got their goal. We're back underway.
Haydi, haydi Balotelli. Bu arada arkadaşlar, bu son maçım. Video çok uzun oldu, kusura bakmayın. O yüzden bu son maçım,
He read that one absolutely perfectly.
İsteyenler üzülmesin, yine şey yapabilirim.
That's a free kick.
Yine istiyorsanız çekerim.
Rakitic with a free kick. And with the defender now.
Ne zaman istiyorsanız, hangi oyunu istiyorsanız, hatta FIFA'da var.
He showed a bit too much to the opposition there.
FIFA'da isterseniz çekerim.
Great dribbling.
Mükemmel koştu Zaha, Zaha, Zaha mı kim öyle?
Aboubakar. And the keeper really glad that wasn't on target.
Nasıl bunu dışarı atarsın ya?
Not sure he'd have got to that.
Ben böyle yapıyordum ya.
Cleared forward by the goalkeeper. Busquets in possession.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Saat geç olduğu için uyumuştum ve oyunum yarıda kaldı. Kusura bakmayın. Ve maça tekrardan başladık. Bakayım. Evet. Balotelli 7. dakikada golümüzü atmıştı. Şu an 20. dakika. Cengiz aldı topu. Ben bu takımla Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak istiyorum.
Oh, it's tight, but a good call by the referee's assistant.
Gol. Ama offside.
Evet, şuraya gideyim de. Arkadaşlar bu arada istiyorsanız
Suarez. And he plays the ball back. He showed a bit too much to the opposition there.
oyunu sıfırlayıp başka kadrolar yapabilirim. Hatta başka oyuncular alabilirim.
Passed well.
Ama maalesef bazı istediğim oyuncular yok burada.
He's onside here. He must score.
Balotelli.
Balotelli fires one in. Has a crack. Ter Stegen. Great save.
Hayır be.
Rakitic. Oh, well timed.
Quaresma. Quaresma.
This is Quaresma. Oh, great goal. It's a bit lucky, but they all count.
Quaresma mükemmel.
A few centimetres one side, and it would have surely bounced back into play.
Mükemmel bir gol attı Quaresma.
But it's a great finish.
Helal. Helal. Yemin ederim ya. Gole gel. İnanılmaz bir gol. Tam da sana
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
arkadaşlar
We're back underway. Here's Dembele. What a well-timed tackle.
mükemmel gol attık.
Well read.
Hadi ya.
This player is taking on the opposition.
Evet, 2-0 öndeyiz. Şampiyonlar Ligi'ne az kaldı arkadaşlar. Burada Şampiyonlar Ligi'ne başka bir şey diyorlar herhalde.
Here's Quaresma.
Küme falan bir şey diyorlar. Evet, Zaha.
Played wide.
Zaha şimdi. Zaha şimdi. Zaha şimdi ortaya açtı mı?
Player's not happy with that decision, but he did seem to stray, and I'm not so sure about that one.
Arkadaşlar bu arada bu oyunu bilmeyenler varsa yani, hatta bazı bilenler de vardır belki.
Let's see how close it was.
Dream League 2019'u. Hadi be. Bu oyun ilk çıktığında neydi be?
Defender then back on the ball.
Mükemmeldi. Herkes oynuyordu.
Oh, he did really well there.
Evet, çok iyi geldi. Haydi Cengiz. Haydi Cengiz. Haydi Cengiz. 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 Ortaya açtı.
Balotelli fires one in.
Balotelli dışarı.
Good effort there.
Ah be Balotelli.
Fourth official has indicated 1 minute of stoppage time. Keeper sends it. That's it for now. It's half-time.
Ve ikinci yarıya da başladık.
The second half gets underway with one team 2-0 up.
Aboubakar son anda.
Striker's ball.
Acaba Messi kalmıştı dedim. Geliyorlar şu an, geliyorlar. Messi. Oğlum alsanıza top. Oğlum siz niye böyle yapıyorsunuz? Evet, Pepe.
Tackled by Pepe.
Pepe güzel geldi. Balotelli. Balotelli oraya bıraktı.
They're appealing, but he's on.
Haydi Abu.
He's found an opening, and that is a fantastic goal.
Aboubakar.
Let's take a closer look at that goal now.
Barcelona yıkıldı.
It's just one after the other.
Messi neler oluyor diyor.
For this team, the manager will be ecstatic.
Messiciler kusura bakmasın. Oğlum niye almıyor? Ya alsana topu ha.
Tackled by Pepe.
Aboubakar böyle pasını vermek istedi.
Here's Quaresma.
Quaresma. Pepe. Hakan. Zaha. Zaha. Haydi Zaha. Haydi Zaha. Haydi Zaha.
They're not going easy on the opposition today.
Zaha.
They're hungry for more.
Zaha.
It's whipped into the box.
Zaha. Orta.
Aboubakar. Ter Stegen. Great save.
Kaleci.
What a well-timed tackle.
Balotelli geri verdi Zaha'ya.
And Zaha gets the cross in.
Zaha orta.
This is Quaresma. Not the best header there. It really has been a clean game today.
Arkadaşlar Quaresma ile Trivela atayım mı?
No cards just yet.
Vallahi Beşiktaşların en sevdiği futbolcu ve en sevdiği oyun hareketi.
Cleared forward by the goalkeeper. Well intercepted.
Şimdi Quaresma gidiyor. Quaresma gidiyor. Quaresma gidiyor. Quaresma hadi be. Oğlum orada vurabilirdim ama önünde adam vardı.
Oh, determined challenge there.
Evet, geri kazan. Lütfen Quaresma.
Oh, he did really well there.
Hadi. Çalımını attı.
Oh, that was nice.
Quaresma gidiyor.
Pulls the trigger. Ter Stegen, great save. The defender could be in trouble here. Played into the box. Aboubakar. Ter Stegen, great save. Out of the danger zone there.
Kaleciye neler oldu?
Messi.
Oha ya. Ne oluyor lan?
It's a throw-in.
Davinson Sanchez izin vermedi rakibine ve uzun bir taç kullandı.
It's a tactical change here then. Well, you have to say there's not much chance of a comeback here now.
Zaha'ya gitti top. Zaha son anda döndü. Zaha gidiyor. Zaha gidiyor. Zaha gidiyor. Zaha bir çalım. Haydi Zaha.
Throw in here.
Evet, izin vermedi rakip.
Time for a fresh pair of legs here then. Well, the players are warming up on the touchline.
Sanchez, Sanchez Zaha'ya diyecektim.
Is it time for a change?
Zaha kontrol edemedi be. Yüzlük oyuncusun be Zaha.
What a well-timed tackle.
Şimdi Aboubakar aldı.
That's a great ball in.
Aboubakar yanlış yere orta.
Well-timed and good defending.
Bu arada arkadaşlar bilmiyorum, ben video çekmedim.
Oh, determined challenge there.
İlk önce bu oyunu oynarken Torreira'yla mükemmel orta sahadan gollerim var.
He tries something special. Ter Stegen, great save.
Aa, nasıl kurtardın onu? 90+2.
Here's Dembele.
Arkadaşlar yapabilirim hadi.
And there we have it.
Olmadı be.
Fantastic performance from this side as they book themselves a place in the next stage of the competition.
Neyse arkadaşlar. Bu maçımızdan sonra da maalesef sizlerle beraber <laughs> de ayrılmak zorundayım. Çünkü çok uzun bir video oldu. Kusura bakmayın. Uzun süre oldu. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Sizi selamlıyorum. Haydi görüşürüz.